Rainbow Six Siege Doğrular ve Yanlışlar serisinin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu seride doğru bilinen yanlışları veya yanlış bilinen gerçekleri ortaya koymaya çalışacağız. İlk bölüm, o yüzden umarım izleyeceklerinizden keyif alabilirsiniz gençler. Bu arada bu videoyu yapmamda emeği geçen Ali'ye, Burak'a ve Volkan'a çok çok teşekkür ediyorum. Gençler, önünüzde saygıyla eğiliyorum. Şimdiden iyi seyirler. Rook Armor aldıktan sonra yere düştüğünüzde kalktıktan sonra tekrardan aynı armoru alabiliyorsunuz. Yere kurulan mayın sizi veya takım arkadaşlarınızı etkilemiyor.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Mira'nın camı patlamalardan etkileniyor. Mira'nın camını doğru anda kullandığınız takdirde Hibana'nın charge'larını etkisiz hale getirebiliyorsunuz.
Calibrating air compression.
Capitao'nun alevli oku düşmanı camdan etkiliyor. Hemen hemen her yüzeyden geçebilen Glaz mermisi Tachanka'nın camından da geçebiliyor. Glaz mermisi Mira camından geçebiliyor. Ash'in özel silahı Mira camını patlatabiliyor.
IQ elektronik cihaz kullanan bütün karakterleri anlık olarak görebiliyor.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Sledge'in balyozu Tachanka'nın turetine zarar veremez. Caveira özel gücünü kullandığında Çakal kendisinin ayak izlerini takip edemiyor. Hangi karakter olursanız olun sürünerek gittiğiniz takdirde ayak izi bırakmazsınız. Geri geri yürüdüğünüz takdirde çıkardığınız ayak izleriyle çakalın kafasını karıştırabilirsiniz. İspanya haritasında bilardo masasındaki toplarla bilardo oynamanız mümkün. Montagne karakterinin kalkanı kendisini C4'ten korurken arkasındaki takım arkadaşlarını C4'ten koruyamaz.
Friendly, last operator standing.
Rakipten gelen el bombalarını geri gönderebilirsiniz.
One friendly operator remaining.
Oha!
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 Ne oldu lan öyle? Gördün mü?
Kayıtta mıydık?
Kayıttayız tabii ki şu an. Rakipten gelen el bombalarını kullandığınız takdirde kendi savunma sistemleriniz onu sizin tarafından atıldığını düşünüp çalışmayacaktır. Kendi vücudunuzla kurduğunuz ADS sistemin görüşünü kapatabilirsiniz. Hibana'nın charge'ları elektrikli duvara yapışamaz. Hibana'nın charge'ları duvara yapıştıktan sonra ateşlenmediği takdirde bile elektrikle yakılabilir. Hibana'nın charge'ları ateşlendikten sonra duvara elektrik verirseniz onları yine de etkisiz hale getirebilirsiniz.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted.
Echo'nun drone'u Claymore'u etkisiz hale getirebiliyor. İkili bomba modundayken rakip bomba kurarken Echo'nun drone'uyla bomba kurma aşamasını iptal etmeniz mümkün. Overheal sizi mayından koruyabiliyor. Overheal sizi headshot'tan koruyabiliyor.
One friendly operator remaining.
Reinforcelanmış hatchlerin üzerine bomba kurduğunuzda alttaki tahta kısmı patlatırsanız bomba etkisiz hale geliyor.
Defuser is active, protected at all costs.
Diğer operatörlerin aksine Twitch iki drone'unu birden kullanabiliyor. Bütün ADS sistemleri aynı hedefe kilitleniyorsa o bölgeye kurulan ilk ADS sisteminin önceliği vardır.
ADS deployed and ready to go. Deploying ADS. You can stop worrying about grenades now.
Rakip kapıdan voltladığında alt tarafa kurulan kapkan tuzağı kendisini öldürmeyecektir. Rakip kapıdan voltladığında ortaya kurulan kapkan tuzağı rakibi öldürecektir.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Caveira'nın özel silahı Blackbeard'ın kalkanını yakından tek kurşunda, mesafeye göre daha fazla kurşunda kırabiliyor.
Mounting rifle shield.
Bandit'in aküleri Ash'in özel silahını etkisiz hale getirebiliyor. Thatcher'ın EMP bombası Pulse'un cihazını etkisiz hale getirebiliyor. Özellikle Reddit'te ejderha derisi olarak geçen bu koltuk sizi her türlü patlamadan koruyabiliyor.
Patlamalardan koruyor fakat mermilerden asla.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Çok doğru bir zamanlamayla drone deliğinden rakibi C4 ile öldürebilirsiniz.
You will be detected if you remain in this area.
Blackbeard karakterini kalkanı varken bile yakın mesafeden bıçaklayabilirsiniz.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Glaz'ın mermisi kalkanlı operatörlerin cam kısmını delip geçebiliyor. Hibana'nın charge'larını kullanarak istediğiniz büyüklükte, istediğiniz ebatta ve istediğiniz şekilde delikler açabilirsiniz. Biz gerçi şu an burada reinforce'lu duvar kullanmıyoruz ama siz bu duvarın reinforced olduğunu düşünebilirsiniz.
Knock knock.
Eğer Blackbeard'ınız varsa buradan çok kolay bir şekilde içeriği gözetleyebilirsiniz. Amacınız reinforce'lu duvardan girmek değilse yine aynı taktiği kullanarak düşmana güzel bir mesaj verebilirsiniz.
Clearing the way.
Hibana'nın charge'larının bir kısmı jammerlansa bile kalan kısım patlamaya devam eder. Mute'un sinyal bozucu cihazı ise ortadan kalktığı zaman kalanları da patlar.
Jäger'ın ADS'leri Hibana'nın charge'larını havadayken etkisiz hale getirebiliyor.
Deploying ADS. You can stop worrying about grenades now. ADS deployed and ready to go.
Hibana'nın charge'ı Castle barikatında delik açma yerine direkt patlatıyor. Hibana charge'larından yalnızca bir tanesiyle bile Reinforcelanmış hatch'leri açabilirsiniz ve düşmana sürpriz bir saldırıda bulunabilirsiniz.
A bomb has been located by Op 4.
Jäger'ın ADS cihazı Capitão'nun oklarını havadayken etkisiz hale getirebiliyor.
You can stop worrying about grenades now. Deploying ADS.
Echo drone'unun şok etkisi sizin hareket edip etmemenizle doğru orantılıdır. Ne kadar hareket ederseniz etkisi o kadar çok olur. Şu an hareket etmiyorum ve eğimim gayet iyiye yakın. Ve etkisi de normalden daha kısa sürecek. Ama koşmaya başladığınızda etkisi hem daha uzun süre hem de daha kötü olacak. Merhabalar tekrardan arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat bu tarz fikirleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.